<laughs> Merhaba, nasılsınız? İşte idare ediyoruz. Herkes gibi biz de idare ediyoruz, dikkat ederek. Kendimizi kollamaktan başka hiçbir şansımız olduğu gözükmüyor gibi bir şey. Ne yazık ki. Bu elde, bugün anlatacağım elde, e, muhtemel bir şilem kontratı Doğu Batı için bahis konusuydu. Fakat bazı oyuncular yeterince dikkatli değildiler diye bir yorum yapmam gerekiyor. Şöyle ki Batı iki tref açtı. Zondayken, rakip zonsuz, kendileri zonda. İki tref açtı. Kuzey blokatif üç kör dedi. Rafal Jagniewski, Polonyalı ünlü oyuncu, sistemleri böylemiş, kontur atarak iki ya da üç tane kör vaat etti. Ne işe yarayacağını ben bilmiyorum. Güneyde dört kör deyince batıdaki Gawel, Wojtek Gawel, forcing anlamında pas dedi. İşi oynayacağız dedi yani. Kuzeyde pas dedi. Jagniewski bir kontur daha attı. Biraz puanım var gibilerinden. Pas geçince de Gawel ne yapsın? Beş tref demekle yetindi doğal olarak. E, tabii bu elde ekranda gördüğünüz el işte. Karası varken önemli bir kart karası. İki tref açmış oyuncu karşısında e, karası önemli bir kart. Yani ya forcing anlamında, forcing olmasa bile biraz puan var anlamında pas demeliydi. Hiçbir şey olmasa da bir valesi ya da en fazla bir damı olsaydı da kontur atarak kötü elini belli etmesi gerekirdi. Şimdi ise beş ve pas demekten başka hiçbir seçeneği yok.
Bilgiye ihtiyacı olan iki tref açan. Neyin var ortak bilecek ki şileme yönelsin mi yönelmesin mi? Beş tane karo önemli. Belki de karoların dört bir olmaması da şilemin yapılıyor olmasına olmasını sağlıyordu ama üç iki ihtimal yüksek. Niye oynanmasın bir şilem? Diğer odada dört kör kontrolü üç battı. Kuzeydeki Sabine Auken ile güneydeki Roy Welland da kompetisyon yaptılar körde. Rakipler kontrol edince Thomas Pascal ile Andrew McIntosh kontrolat üç battı. Ama şilem büyük bir artı skor getirecekti doğal olarak. Bu ellere de ellerin yazılı haline alttaki linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Herkesi abone olmaya davet ediyorum. Sitemizde hiçbir şey ücretli değildir. Ee, abonelik de ücretli değil. Sadece bize moral destek olmuş olursunuz. Ayrıca Instagram'a da linkimiz var e, aşağıda. Onu da tıklayarak Instagram'dan da izleyebilirsiniz. Erdal Sidar yazarak, sadece benim ismimi yazarak siteye girmeniz mümkündür. Bir de isterseniz En Renkli Mantık Sporu Briç yazabilirsiniz sitenin adına. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.